Yeni bir günden tekrardan merhaba. Bugün şans eseri artık üç motor olduk. Geçen Erkin'le gezdikten sonra benim bu diş tedavisi beni birazcık yordu. Daha fazla gezemedik. Aslında Erkin'le biraz daha gezmeyi düşünüyorduk. Şimdi üç motor birlikte Rize'nin bir iki yaylasına gitmeye çalışacağız. Güzel bir rota planladık aslında. Fakat yağmur ne kadar müsaade edecek bilmiyorum. Burada bugünlerde bir hafta boyunca full yağmur gösteriyor. Biz üç motor, bir C R F iki yüz elli, bir tane Versys bildiğiniz arkadaşımız V X üç, bir tane de arkamızda Süper Tenere. Hep birlikte Rize'nin yaylalarına doğru gidiyoruz. Şimdi Araklı Tüneli'nden geçeceğiz. Hadi iyi seyirler.
I drive from your place. Miss your lips, but I hate the taste. No fun in this game. I will call our bluff, 'cause using bodies isn't good enough. Slow down, this ain't love.
Şu an Sürmene üstünden gidiyoruz. Hava yağmakla yağmamak arasında biraz kararsız. Böyle oldu mu genelde bizim Karadeniz'in havası yağmayı tercih eder. Ya da yağmazsa zaten senin nemli o kadar boğar ki yağsa daha iyi olacak yani. Hani o derece her türlü kötü yani. Şimdi bakalım, çok şey yapmazsa, çok bizi yormazsa güzel bir rotamız var dediğim gibi. Yeşil yol var, birkaç yayladan geçiyor. Hatta ismini aşina olduğunuz şarkılardan duyduğunuz yaylalar da olabilir bunlar. Karadeniz şarkıları dinliyorsanız. Bu arada bu yolculuğu yaparken şimdi biz Rize Ardeşen'den yukarı çıkacağız. Dağlara doğru. Rize Ardeşen'de bir tane V R iki yüz elli buldum. Siz bu videoyu izlerken ben o V R'yi sürüyor da olabilirim. Ya da bilmiyorum, sürmüyor da olabilirim. Yani o V R'nin sahibi olmuş olabilirim. Ee, ama şimdi gidip göreceğiz, tanışacağız. Sahibi biraz yüksek fiyat istiyor. Oturacağız, konuşacağız. Anlaşabilirsek bir şeyler yapacağız gibi hissediyorum. Nerede olduğumuzu görüyorsunuz. Ve yola devam. Sahilden ilerlemeye devam ediyoruz. Rize merkezi geçtik. Bizim bu Karadeniz sahil yolu tamam, ulaşım için çok güzel, çok avantajlı, hızlı, düzgün, asfaltı yani bayağı iyi aslında. Ee, lakin sıkıcı ve birçok kontrollü kavşak var. Türkiye gibi trafik kurallarına mükemmel uyan ülkelerde kontrollü kavşakların ne kadar iyi çalıştığını benim anlatmama gerek yok sanırım. Ardeşen'e çok bir yolumuz kalmadı. Orada dediğim gibi müsaitse bir motora bakacağız. Sonrasında artık yükselmemiz lazım. Herhalde iki üç rakımdayız. Bu yeterli değil. En azından bir iki bin görmek istiyorum bugün. Rize Havalimanı ve Çay bardağı şeklindeki kulesi. Ardeşen'deyiz. Şu motoru bir görelim artık. Bakalım nasıl bir şeymiş. Motoru baktık, beğendik. beş bin kilometredeydi, tertemizdi. Ama fiyatta anlaşamadık. Böylece bu hikaye birazcık duruldu. Artık arkadaşları çok beklettim, çok yordum. Güneşin alnında. Şimdi artık biz yükselişe geçelim. Dağlar bizi bekler. Çamlıhemşin'e doğru çıkacağız. Bildiğiniz Ayder Yaylası'nın yolu burası. Ayder Yaylası'nı ben pek sevmem. Çünkü bir yaylada trafik olamaz yani. Yayla yolunda trafik olan nadir yerlerden bir tanesi. O yüzden o kadar kalabalık yerleri sevmiyorum. E, yayla mantığına aykırı. Oraya çıkacağız. Oradan Samistal'e vesaireye gideceğiz. Sonrasında toplayıp döneceğiz diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle. Rize'de yol kalitesi bu arada her zaman her zaman iyidir. Bakın daha ilk kilometreler bir sürü araba var. Tabii insanlar para kazanacak. Okey. Kabul ediyoruz. Ama yani bu kadar da peş peşe bir sürü rafting, bir sürü zipline, bir sürü bir şey, bir sürü otel, hiçbiri doğayla uyumlu değil. Bunu kabul edemiyoruz. Trafikten de ilerleyemiyoruz. Sonunda biraz trafikten kurtulduk. Havada daha fazla bulutlanmaya başladı. Aşağıda çok ısınmıştık. Şimdi güzel oldu. Şu an tam böyle tadından yenmez bir hava var. Yani yirmi beş derecelerde efsane bir hava var. Derenin nemi de geliyor. Güzel oluyor. Tabii ki böyle yollar için söyleyebileceğim tek şey aşırı hatalı sollama yapılır. Sabırsızlar. Çamlıhemşin'de bir şeyler atıştırdıktan sonra artık tırmanışa geçiyoruz. Yemek işini burada hallettik. Çünkü öyle bir düzenek taşımıyoruz yanımızda. Kamp da yapmayı düşünmüyoruz bugün için. O yüzden karnımız tok. Sırtımız da pek olsun inşallah. Güzel bir kelle paça içtim. Park lokantasıydı yanılmıyorsam adı. Kelle paçası bayağı iyiydi. Şimdi döne döne gidiyoruz. Çok çok enfes rotalardan geçiyoruz. Kaçkar Dağları Milli Park sahasındayız artık. Motosiklet geçiş ücreti yazmıyordu tabelada. Bizden de bir ücret almadılar. Lezzetli bir yol.
Vay be. İstediğimiz yol bu kadarcık bir şey istiyoruz ya. Dağlarda bayırlarda şu kadar bir şey istiyoruz. Baksana enfes bir yol ya. Welcome to Ayder. Ne bu ya? İlk otelin adı İzmirlim. Allah Allah. Motorun çalışması değişti. Bayağı yükseldik çünkü ama şansımıza hava hala enfes ilerliyor. Dörtte açalım şuradan geçerken. Bu arkadaşları geçelim. Tatsız tatsız etrafı izliyorlar. Köpek hepimize saldırdı az önce ya. Tek tek yani ısırırcasına saldırdı. Buraya en son on dört yıl önce gelmiştim. Bu da benim yaşlandığımın bir kanıtı olsun. Tam on dört yıl önce gelmiştim. Üniversitedeki arkadaşlarla bir otobüs toplanıp gelmiştik. Karadeniz turu yaptırmıştık onlara. Evet, şu hep resimlerden görmeye alışık olduğunuz Ayder görüntüsü şurası, işte şu kısım. Şöyle şuraya kadar. Bu açıklık. Bu kadar kafe restoran yoktu ya. Oh be, bir serinledik sonunda. Ayder'in içerisinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani tamamen turizm için ayakta duran bir yer. Yaylalığı kalmamış. Niye Karadeniz yaylaları deyince akla ilk Ayder geliyor bilmiyorum. Belki ilk turizme bu kadar açılan orasıydı ama şu an bir numarası yok. Alın yine bir şelale. Ben durmuyorum artık şelalede ya. Bana böyle etkileyici bir şelale lazım. Yine bakın size bir şelale daha buldum bak. Bir tane daha. Şimdi yukarı Kavrun'a doğru gidiyoruz. Yukarı Kavrun yaylası. Bunun yukarısı varsa ya aşağısı vardır ya da boşu vardır. Bu kısım bayağı çamurlu. Günlerdir yağmur vardı zaten. O yüzden çok çok dikkatli olmam lazım. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. Yine bayağı yükseldik.
Yukarı kavrundan çıkıyoruz. Şu an yukarı kavrun kapandı. Dağın arkası. Samistal Yaylası'na doğru gidiyoruz. Samistal Yaylası'nın türküsü de vardır. Bu sis bizi ne kadar bloke edecek? Görüntümüzü, sürüşümüzü, hava şartlarına uyumumuzu, ne giymemiz gerekecek, ne çıkartmamız gerekecek şimdi göreceğiz diyeceğim de bir şey de gözükmüyor. E şuradaydık az önce. Şurayı görmüyor musunuz? Şu, şu aşağısı yok mu ya? Şuradaydık, şurada. Daha az önce şurada çay içtik ya. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor. Çok iyi. Şu tepe biraz bozuk gözüküyor ama onu varınca biraz daha... Ha tamam. Dağın yamacı yolu göstermiyormuş meğer. Uçmuyoruz ama yine de bulutların üstündeyiz. Çok masum gözüküyor şu sağ taraf. Masum bir pamuk şekeri gibi. Hı, açıldı bir an. Gene kapandı. Çok güzel bir manzara değil mi? Harika ya. Gerçekten harika. iki bin sekiz yüzlere çıktık şimdi. İnişe geçiyoruz yavaştan. Bir yayladan öbürüne atlayacağız işte. Yavaş, kitleme. Biraz alçaldığımız için sis biraz dağıldı gibi. En azından görüş mesafemiz oldu. Video mu çekiyorsun? Geldik bir yaylaya. Samistal. Yine bir yaylaya geldik. Yine bayağı yükseldik.
Yol şartları bayağı bozuk. Hava şartı da bayağı bozuk. Normalde burada çok güzel manzaralar varmış ama onları göremiyoruz. Birazcık da yağacak gibi duruyor. O yüzden çay molası verecektik. Onu birazcık daha aşağılara saklıyoruz şimdi. Huu, manzara kendi anlatıyor ya. Trovit yaylasından çıktık. Hafif yol bayağı bozuktu ama Elevit yaylasından sonra şimdi tekrar beton bir yola geldik. Bundan sonra hep iniş. yirmi A gönderiyoruz. Yusuf Yusuf'sa. Bir çay içtik. Güzel bir kazıklandık. Zaten dedim hadi oturalım bir kazıklanalım. Tanesi sekiz liradan birer çay içtik. Şimdi gidiyoruz. Zilkale'den ayrıldık da şurada evet bir fotoğraf çekilecektik. Onu unutmuşuz. Onu halledelim şu geride. Sonra bir mola yeri belirledik kendimize. Oraya da uğrayacağız. Ardından sahile indikten sonra durmayız herhalde diye düşünüyorum. Bugünlük rotamız nasıldı onu birazcık anlatayım size. Trabzon'dan çıktık. Biz merke- merkezden bir arkadaş geldi. Biz Araklı'daydık. Çıktık. Önce Ardeşen'e geldik. Önce Ayder Yaylası, onu geçip çeşitli yaylalar üzerinden sürdükten sonra birçok meşhur yayladan geçtik aslında ama sis nedeniyle hem çok fazla manzara göremedik hem de hava soğuk ve yağış ihtimali çok yüksekti. O yüzden fazla oyalanmadık. Saat yine de her şeye rağmen yediyi on geçmiş, yani akşam olmak üzere. Gezdik. Elevit Yaylası'ndan aşağı indik. Zilkale'yi gördük ve şimdi sahile doğru inmeye çalışıyoruz. Yani önce Çamlıhemşin'e, sonra sahilde Ardeşen'e ulaşacağız ve batıya doğru sürüp evlerimize ulaşacağız. Bugünkü rota bu şekildeydi. üç motor birlikteydik. Güzel, eğlenceli bir gün oldu. Kimisi için çok zor sayılabilecek yerlerden geçtik. Özellikle Elevit'e inen yol e, bayağı taşlıydı. İniş benim için her zaman daha zor. Orada bayağı zorlandım diyebilirim. Motoru düşürmemek için biraz uğraştık açıkçası. Sağ salim inebildik şükür. Şimdi artık yol kalitesi şu bu kısım beton, ardından asfalt olacak ve bayağı kaliteli bir yoldan sahile inip evimize ulaşacağız inşallah. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı ve kanaldan birilerine bahsetmeyi lütfen unutmayınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.